YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MediaMarkt'ta çalışmak ve iş başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Mesela e, kariyer nokta net'i bunun için kullanabilirsiniz. E, bundan bahsedelim sizlere. E, mesela burada işte hakkında e, bölümde mesela iş ilanlarına tıklıyorsunuz. E, varsa boş pozisyonlar bunlara başvurabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. E, İstanbul'da e, satış danışmanı aranıyormuş. E, bunlara kendiniz başvurabilirsiniz. Dediğimiz gibi önemli unsur ekrandaki aşamaları takip etmektir. E, burada iş ilanları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Mesela şu anda yüz on tane açıkmış. İş alımlar nasıl yapılıyor? Hangi tip e, personeller çalışıyor vesaire burada bakabiliyorsunuz. Mağazada çalışacaksanız satış personeli ve bir ürün bazında sizin yetkinliğiniz olacak. Örnek veriyorum işte beyaz eşyaya bakacaksınız, cep telefonu vesaire. Bu şekilde kategorilere ayrılmış vaziyette. Zaten direkt olarak MediaMarkt mağazana giderek de iş başvurusunda bulunabilir. Oradaki e, yöneticilerden e, iş tanımınız hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.